Bir grip gibi gelmişti hepimize. Hayatımıza giren sıradan bir grip. İnsanlar yaşamına devam ediyordu. Yaşamaya devam ediyorlardı. Ama bir şeyin farkında değillerdi. Bu grip direnç kazanıyordu. yirmi altı tane antibiyotiğin hiçbiri bu gribe zarar veremiyordu. Bu grip direnç kazanmaya devam etti. Bu grip direnç kazandıkça bazı insanlar ölmeye başladı. Değişimler, mutasyonlar geçirmeye başladı. Ama insanlar hala normal hayatına devam ediyorlardı. Çünkü hiçbir şeyden haberleri yoktu. Ta ki sıradan bir insanın sıradan bir yerde başına gelene kadar. İşleri değiştiren de buydu. Artık insanlar bir, bir tehdidin olduğunun farkındalardı. Fakat yine de kaya almıyorlardı. Ta ki başlarına gelene kadar. Hesaplamalara göre dünya nüfusunun sadece yüz günde geriye kalan sayısı üç yüz olacaktı. Ama insanlar yine de kaya almıyorlardı. O gün gelene kadar.